Hoş geldiniz. Avrupa Birliği üye ülkelerinin Dışişleri Bakanları Almanya'nın başkenti Berlin'de bir toplantı gerçekleştirdi. Almanya Başbakanı Angela Merkel skandal açıklamalarda bulundu. Her gün bu cümleyi kullanıyoruz çünkü Almanya'dan her gün bizi şaşırtmayan açıklamalar geliyor. Açıklamalarına bakalım. Tüm Avrupa Birliği ülkeleri Yunanistan'ı desteklemekle yükümlüdür açıklamasını yaptı. Buradan yazayım, Avrupa Birliği ne kadar sertleşirse Türkiye iki katı sertleşecek. İşin sonu Yunan'ın yok olması gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir savaş gözüküyor. Yunanistan'a hediye ediyoruz ekrandaki görüntüyü. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel de bugün Paris'te Macron ile bir araya gelecekmiş. Görüşmenin ana maddesi Doğu Akdeniz ve Türkiye. Otuz bir Ağustos'ta ise Merkel'le bir görüşme gerçekleştirecekmiş. Evet, Dışişleri Bakanları, Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları Türkiye ve Belarus'a yaptırım konusunda mutabakat sağlayamadı, son dakika haberi aktarılmış. Demin dediğimiz gibi arkadaşlar, Merkel ne dedi? Avrupa Birliği ne kadar sertleşirse Türkiye o kadar sertleşecek ama tüm Avrupa Birliği ülkeleri Yunanistan'ı desteklemekle yükümlüdür dedi. Yani burada neyi anlıyoruz? Bazı ülkeler Yunanistan'ın yanında değil ki bu ülkelerin hangileri olduğunu zaten sizler biliyorsunuz. Ben yine de size söyleyeyim. Malta, İtalya, Bulgaristan ve Macaristan. Doğu Akdeniz konusunda tüm Avrupa Birliği ülkeleri Yunanistan'ı desteklemekle yükümlüdür. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la bu konuyu derinlemesine ele aldık şeklinde bir açıklamada bulunmuş. Tabii ki de çok yanlış bir karar yaptıkları, bu hatada ısrar ediyorlar. Sonları denizin dibi olacak. Avrupa Birliği'nde İtalya, Macaristan, Bulgaristan kesinlikle Türkiye'ye yaptırım uygulanmasına karşı şeklinde yorumlar yapılmış. Almanya Başbakanı Merkel'in tüm açıklamalarını aktaralım. Avrupa Birliği Yunanistan'ı haklı olduğu noktalarda desteklemekle yükümlü. Türkiye NATO'nun önemli bir ortağı ve müttefiğidir. Evet, hemen lafı çevirmeye başlamış arkadaşlar, görüyorsunuz. Doğu Akdeniz'deki deniz bölgeleri diyalogla çözülmelidir. Erdoğan ile sık sık düzenli telefonla görüşüyoruz. Alman medyası Die Zeit aktarıyor. Erdoğan Doğu Akdeniz'deki doğal gaz rezervlerine ilişkin taviz vermiyor. Türkiye hakkı olanı düşündüğünü alacak şeklinde. Milli Savunma Bakanı Akar bilindiği gibi İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace ile görüştü. Ben Wallace daha önce Türkiye'yi öven açıklamalar yapmıştı. Onları da ekrana koyacağım. Doğu Akdeniz krizinde tüm Avrupa Birliği üyeleri Yunanistan'ı desteklemekle yükümlüdür. Tam açıklamayı okuyorum. Avrupa Birliği üye ülkeleri olarak hepimizin Yunan dostlarımızın hakları ve söylemlerini ciddiye alma ve haklı oldukları yerde destekleme görevimiz vardır. Ancak ben gerilimin artmaması için çaba sarf ettim. Bu bazen sadece her iki tarafın tekrar tekrar konuşmasıyla mümkündür. Ekonomik bölgelerin pay edilmesine ilişkin oradaki tartışmalar ancak birlikte yürütülebilir. Almanya bunun için çaba sarf ediyor.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ile yoğun olarak Türkiye ilişkilerini ele aldık. Bu ilişkiler çok yönlü. Türkiye NATO müttefiğidir. İhtilaf iki NATO üyesi arasında bu bizi kayıtsız bırakamaz. Bu nedenle bile ittifak içindeki bu şeyleri açığa kavuşturmak lazım. Bir soru üzerine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile bugün bir görüşme öngörmüyoruz dedi. Ancak onunla çok sık konuşuyoruz. Her zaman olduğu gibi bir görüşme olduğunda ivedilikle sizi bilgilendireceğiz. Bilindiği gibi Belarus tehlikede arkadaşlar. Rusya Belarus'a girerse Letonya, Litvanya gibi ülkeler, Polonya gibi ülkeler büyük tehlike altında kalacak. Zaten Rusya Kaliningrad'da büyük bir tatbikat yapıyor. İsveç tehlikede, Baltık ülkeleri tehlikede. yetmiş beş bin askeri var bilindiği gibi Rusya'nın Leningrad'da da çok sayıda askeri var. Belarus'la beraber yapıyor bu tatbikatı. Belarus ve Navalny'nin zehirlendiği şüphesiyle ilgili gerilimlere rağmen Rusya ile konuşmaya devam etmek önemli açıklamasını yapmış. Konuşmaya devam etmek zorundayız. Rusya dünyada önemli bir stratejik aktör. Rusya Belarus'un egemenliğine saygı göstermeli. Belarus halkı kendi yolunu çizebilmeli. Belarus'a Rus birliklerinin konuşlanmamasını umuyorum ki çok geç konuşlandı. Belarus halkı ifade ve gösteri hakkı talep ediyor. Arkadaşlar Avrupa Birliği ne diyorsa ben tersini destekliyorum. Avrupa Birliği Lukashenko'yu desteklemiyorsa ben Lukashenko'yu sonuna kadar destekliyorum. Bunu da unutmayın. A B D'nin her seçilmiş başkanı ile birlikte çalışırım. İki ülkeye benzer değerler ve çıkarlar rehberlik ediyor açıklamasını yapmış. Görüş ayrılıkları olması doğaldır ama ortak noktalar da var. Özellikle NATO söz konusu olduğunda her iki tarafında NATO'nun güvenlik politikası için önemli bir ittifak olduğunu düşünüyorum demiş. Atina yönetiminin Mısır ile yaptığı deniz yetki alanları sınırlandırma anlaşması yüz yetmiş sekiz evet, yirmi altı hayır, seksen bir çekimser oyla Yunan parlamentosunda kabul edildi. Yapılan açık oylamada iktidardaki Yeni Demokrasi Partisi ve Değişim Hareketi Partisi anlaşmaya evet oyu verirken Yunanistan Komünist Partisi, Yunan Çözüm Partisi ve Mera yirmi beş Partisi hayır oyu kullandı. Ana muhalefet partisi Syriza ise Mısır ile yapılan anlaşmaya çekimser oy verdi. Evet, Türkiye için yok hükmünde tabii ki de bu anlaşma. Atina yönetimi dokuz Haziran'da İtalya, altı Ağustos'ta ise Mısır ile M E B anlaşması imzalamasına rağmen bunları arkadaşlar mecliste yeni onayladı. Türk Dışişleri Bakanlığı Yunanistan ile Mısır arasındaki M E B anlaşmasına ilişkin imzalanan sözde anlaşma deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasına ilişkin Türkiye için yok hükmündedir. Bu bir korsan anlaşmadır. Bu anlayışımız sahada ve masada ortaya konacaktır şeklinde önemli açıklamalarda bulunmuştu. Mısır ile Atina yönetimi arasında imzalanan sözlü anlaşma on sekiz Ağustos Mısır Meclis Anayasa ve Yasama Komisyonu tarafından da onaylanmıştı. Evet, Yunanistan Parlamentosu İtalya ile İyon Denizi için imzalanan M E B anlaşmasını da dün onayladı. Yunanistan Savunma Bakanlığı'ndan bir son dakika açıklaması gelmiş. Buna bakalım. Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait dokuz F on altı savaş uçağı ve dört askeri nakliye uçağı Girit'teki Souda hava üssüne indi. Yunan ve Birleşik Arap Emirlikleri savaş uçakları ortak tatbikatı düzenliyor şeklinde. Evet arkadaşlar, gelişmeler bu kadardı. İngiltere Savunma Bakanı'nın yaptığı açıklamaları da bu videonun sonuna koyuyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
We need to look at the lessons of others. Look how Turkey has been operating in Libya, where it has used the Bayraktar T B two U A Vs since mid twenty nineteen. Those U A Vs have conducted intelligence, surveillance, reconnaissance, and targeting operations against front lines, supply lines, and logistic bases. In July last year, they struck the Libyan National Army-controlled Jufra airfield, destroying several command and control nodes as well as two transport aircraft. Or consider Turkey's involvement in Syria and its use of electronic warfare, lightly armed drones and smart ammunition to stop tanks, armored cars and air defense systems in their tracks. According to reports, Assad regime suffered heavy losses, three thousand soldiers, hundred fifty-one tanks, eight helicopters, three drones, three fighter jets, trucks, and eight aerial defense systems, and one headquarters, among other military equipment and facilities. Even if only half these claims are true, the implications are game-changing.
Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura. Yavuz geliyor Yavuz da denizi. Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura. Yavuz geliyor Yavuz da denizi. Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura. Yavuz geliyor Yavuz da denizi. Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura. Biz düşmanı yeneriz de başına.